Arkadaşlar herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. AYDEDE Elektriğe yeni bir tane hareket dedektörümüz gelmiş bulunmakta arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi de kutu açılışımızı yapacağız. Oraya desi alarm sisteminiz, bozuk sensörümüz çıktı. Yeniden çöpe gitti. Ben bunun yerine yeni bir tane hareket dedektörü aldım. Şimdi hemen açarım. Ayaklı sisteme nasıl takıldığını göstereceğim. Ayaklı takılıyor, şöyle takılıyor. Dedektörümüz burada görüyorsunuz. Hemen içinde. Bu ee, Netcode'dan gelmiş. Ee, şimdi siz yani görmüş olduğunuz gibi de yani. Evet. Şimdi evet arkadaşlar. Şahada dedektörümüz burada şurada gelmiş bulunmakta. Evet. Bakın. Bunu ayaklı sistem nasıl takılıyor, takılıyormuş. Onu, onu inceleyeceğiz. Onu yapalım, inceleyeceğiz. Evet. Şimdi
Ne diyeceğim millet? Partisi verecek. Evet doğru.
dedektörü çıkarttık. Arkadaşlar dedektörümüzü çıkarttık görmüş olduğunuz gibi. Buradan da vidası var. Vidasını çıkaracağım. Vidasını çıkardığımda görmüş olduğunuz gibi burada da altta bir vidası var arkadaşlar.
Mutlu yıllar.
Şimdi burada da vidasını çıkardım gençler. Vidasını kaybetmeden şimdilik ben nereye koymam gerekiyorsa koyacağım gençler.
Pekala. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Geldiğiniz için teşekkürler.
Şimdi ben dedektörünü, evet, şimdi böyle kablosuz dedektörümüz gelmiş.
Çok özel bir müziğiyle jet plakçılık olarak gurur duydum. Ha, ve tahmin edin. Yine başardım. Bayanlar baylar,
Evet, kablosuz dedektör gelmiş gençler.
alkışlarınızla Alvin, Simon ve Theodore.
Bu da benden size. Sincaplar geliyor. Muhteşem büyücü. Hepimiz hazır mıyız? Şimdi çocuklar hep beraber. Haydi salla.
Oo, kablosuz dedektörmüş gençler.
Haydi salla, sakın durma, sincaplarla koş zıpla.
Söyledim
Yalnız ama çalışması lazım. Evet arkadaşlar, bunda da ayaklı sistem varmış. Ayakla takmışlar bunu. Acaba görmüş olduğunuz gibi. Evet. Bayağı AYDEDE ELEKTRİKTE eski bir desi alarm kablosuz pır dedektör gelmiş.
Haydi salla sakın durma, sen de bize gel oyna. Haydi salla sakın durma, sincaplarla koş zıpla. Alvin, Simon, Theodore.
Burada bir de sabotaj butonu var. Burada bir de o taklı değiştiriyorsun yoksa. Pili bitmiş gençler.
Evet parti çocukları, bu işi iyi biliyorsunuz. Çıkın piste, döktürün hadi. Teşekkür ederim.
Fotoğrafınızı çekebilir miyim?
Claire, ha, olur tabii, istediğin kadar.
Harika. Yeni bir görev verdiler. Hızlı yükselişin.
Pillerine bakmam lazım bir dakika. Arkadaşlar şunu bunu bozmamam lazım ki şunu bunu ee, onu gençler şu an bunu kablo bağlamadan da tanıtın tanıtın tanıtır bu mitral alarmla da tanıtabilir.
Dave, o gece için senden özür dilerim. Ben, ben seni gerçekten
Çünkü veya
Kesinlikle.
Pilleri ters takmış adam belki.
Şu haline bir bak. Kariyerim var. Umut vadeden bir geleceğim. Çocuklar. Adeta baba gibisin.
Dave'in yanında aile falan deme.
Pilleri nasıl değiştireceğiz? Nasıl çıkaracağız? Bakalım.
Hayır yapma.
Aile falan istemiyor.
Gidip oyun oynasanız ya ya da gidin tatlı masasını falan yağmalayın.
Siz ona bakmayın çocuklar. Bazıları elindekinin kıymetini bilmiyor. Öyle değil mi Dave?
Claire.
Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Bunu annene göstereyim. Bugün sizlere kendinize bakın. İyi çalışmalar. Bay bay.